Başkanım bizden...
Şöyle gelelim ister. Şu efelerimizi tanıtalım.
Gel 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 gel. Gel gel.
Efelerimizi.
Efelerim ben şöyle yanına alayım. Öyle öyle de daha iyi. Şurada bir kabakçı torunu değil mi?
Benim mikrofonum zaten var.
Kacak. Şöyle alayım.
Fatoş Hanım. Şimdi ben önce bir giriş yapayım, ondan sonra sözü onlara bırakacağım.
Eyvallah.
İnanın tüm Türkiye bilsin bunu. Yunan Birinci Dünya Savaşı'na girip Bursa'dan Orhaneli, Harmancık, Tavşanlı ve Dumlupınar'a kadar ilerlediği zaman önüne çıkan gerçek Efelerin, Yunan oradan geri püskürtüp denize döken gerçek Efelerin, Kabakçı Efe, Saadettin Efe, Canip Efe ve ismini sayamadığım buradan Yörük Ali Efe'miz de var Aydınlı.
Evet.
İnanın bu ülkeyi bütün Yörük Türkmenlere, Karakeçililere sesleniyorum. Bu ülkeyi kurtaran gerçek Yörük Efeleridir. Bu arkadaşlarımız da öz ve öz Efe torunlarıdır.
Vallahi bir alkış istiyorum. Dolayısıyla başkanım nesliniz devam ediyor çok şükürler olsun.
Devam ediyor, ilelebet devam edecektir.
İnşallah, inşallah, inşallah. Konuşmak ister misin?
Konuşayım.
Tabii ki.
Adım İsmail Gürbüz. Kütahya Tavşanlı Alavardı köyündenim. Bir tarafımız da Çeki köyünden. Bir tarafımız da Çeki köyünden. Kabakçı Salih Efe'nin torunuyum. Dedem hakkında Çanakkale Savaşı'nda savaşmış. Aynı zamanda Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa Kemal Atatürk'ün yanında kurulan Kuvayi Milliye'nin içinde yer almış, savaşmış. Onların torunlarıyız. Amacımız, gayemiz çocuklarımıza kültürümüzü anlatmak, geleneklerimizi, göreneklerimizi, ananelerimizi.
Kültür elçisi olmak.
Evet, yani tarihimizi, en önemli tarihimizi anlatmak, çocuklarımıza, gençlerimize öğretmek. Yani Kabakçı dedemden de bize miras olarak kalan Bursa'nın kurtuluşunda çekilmiş bir tek fotoğrafı ve Yunan'a kan kusturmuştur diye namı vardır yani. Başka da hiçbir şey kalmamış bize.
Rahmetle anıyoruz.
Herkese teşekkür ediyorum.
Şunu alayım. Şöyle bir resmimiz varmış.
Öz ve öz Bursa'nın kurtuluşunda çekilen Kabakçı Efe'nin ve diğer Efelerin fotoğrafları.
Ben kendimi tanıtayım. İsmim Mustafa Bakan. Keles Belenören köyündenim. Celalettin Efe'nin torunuyum.
Kelese saygılar olsun.
Keles'te tabii ki Keles denince Saadettin Efe akla gelir. Kıranışıklar köyünden. Bizim buradaki Dağlı Efeler ekibinin kurucusuyum.
Dedelerimizden aldığımız o milli mücadele ruhunu geleceğe yansıtmak için mücadele ediyoruz. Şimdi size başkanımın anlattığı gibi kısaca ben DAĞ yöresinin efelerini anlatmak istiyorum.
Şöyle tutayım size şöyle.
Şimdi buradaki bu fotoğraf Bursa Kurtuluşu'nda çekilmiş bir fotoğraf. 10 Eylül 1920 yılında Bursa işgalinde düşman Yunanları Mudanya'ya denize döktükleri zaman burada beraber aynı şekilde fotoğraf çekilmişler.
Çok şükür.
Burada Canip Efe, Saadettin Efe, Kabakçı'nın yeğenleri Karaahmet, Kara Mehmet. Şu gördüğümüz Efe'mizde Milli Mücadele Kuvayi Milliye Komutanı Yüzbaşı İnegöl'de İzzet Bey'dir. Edebeköy'den. Kuvayi bizim DAĞ yöresinin milli mücadelede hazırlayan Kuvayi Milliyeci komutandır. Yanında Şapçı Şükrü Efe ile Köprücekli Kelali var.
Ruhları şad olsun inşallah.
Ruhları şad olsun. Şimdi bizim yöremizde, dağ yöresinde Bursa'nın dağ yöresi Keles, Harmancık, Büyük Orhan, Tavşanlı, Karakeçililer tümü. Burada düşman işgali olduğu zaman Mondros Ateşkes imzalaşmasından sonra silah bırakıldıktan sonra düşmanımız düzenli bir ordu olmadığı için Kuvayi Milliciler ön plana çıkmış. Burada da dedelerimiz o zaman Kuvayi Milliye ruhunu ortaya çıkararak kimin elinde tarası, baltası ne varsa düşmanı sürükleyerek Bursa'ya, Bursa'dan Mudanya'ya denizin dibine dökmüşler.
Yani.
Biz de onların torunlarıyız.
Eyvallah.
Bu ruhu yaşatmak, milli mücadele ruhunu yaşatmak istiyoruz. İşte böyle Efeler ekibi kurduk. Hep bizim kızanlarımız da var. Biraz sonra onları da üstümüzdeki kıyafetleri de size anlatacağız.
Ne güzel.
Gelin buraya size bir kızan
Gel gel gel. Hemen şu
Efeler,
yemini yapalım.
bayrakları yapalım.
Fatoş Hanım, efeler kızansız olmaz.
Evet. Aynen.
Efe'yi efe yapan kızanlarıdır.
Doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Çünkü
Şimdi bizim kızan başımız İsmail Gürbüz.
gelin bakalım kızanlar.
Gelin bakalım.
Ben her zaman diyorum kardeşim. Aslını bilmeyen neslini hiç bilmez. Biz çocuklarımıza kim olduğumuzu, Türk olduğumuzu öğretmemiz lazım. Ki hiçbir zaman Türk ordusu yıkılmasın. Türklüğümüz unutulmasın. Değil mi başkanım?
Geçmişine sahip çıkmayan geleceğini inşa edemez.
Edemez, edemez.
Evet.
Kesinlikle. Buyur kardeşim.
Şimdi bizim yöremizde kara kişilerin, efelerin bir yemini var. Tabii her asker birliğine gittiği zaman yemin eder.
Şunları alabilir miyim?
Biz de o yemini gerçekleştireceğiz.
Sen alma ya, sen alma. Sen mikrofon.
Evet. Sen bu mikrofonu tut.
Onu da ver de resimler şimdi ya.
Büyüksün. Hı? Şöyle gelelim mi? Rahat görsünler.
Evet. Yanlış.
Hı hı, şöyle.
Ben tutayım isterseniz.
Efemiz sensin, Hızır Aleyhisselam yardımcın olsun, düşmanın kör olsun, Allah yardımcın olsun.
Amin.
Allah razı olsun.
Amin.
Andınız hayırlı olsun.
Allah. Ne güzel, ne güzel. İşte bu. İşte bu.
Böyle bir nesil olunca sırtımız yere gelir mi?
Sürekli anlatmak istediğim buydu işte. Bizim kültürümüzü, aslımızı kesinlikle ve kesinlikle çocuklarımıza öğretmemiz gerekiyor ki kim olduklarını bilsinler. İşte ben size gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Şimdi size ben Keles'ten geldim.
Evet, ha.
Keles'te. Şimdi Efe olmak, herkes ben Efe oldum dediğimiz zaman Efe olamıyor.
Doğru.
Efe'yi Efe yapan halktır.
Anladım.
İşte kızanlarıdır. Şimdi bizim de dağ yöresinde bir başkanımız var. Keles Belediye Başkanımız Mehmet Teke. Kendisi dağ yürekli bir Efe'dir.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Şimdi ben bu programa geleceğimi duyduğum zaman kendisi burada Keles'te yörük kültürünü tanıtıyor. Kendisi Keles Belediyesi'nin hazırlamış olduğu halk eğitimin size yörük kızı,
Ay inanmıyorum, inanmıyorum.
Ne kadar güzel bir şey.
yörük bebeği var.
İnanmıyorum.
İşte üç eteği, peşkili, aynı sizin kıyafetiniz aynısı.
Şeker. Aynen ya. Şuna bakar mısınız ya? Bu çok güzel bir hediye. Çok memnun oldum.
Evet. Yani size bunu takdim etmeyi onur duyuyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyorum ya.
Şimdi başkanımız şöyle size şunu da başkanımız da söyledikten sonra yöremizde Keles yöresinde yapmış olduklarını anlatmak istiyorum.
Gerçekten.
Kendi yörük kültürünü canlandırdığı gibi Keles deyince akla Kocayayla geliyor.
Evet.
Kocayayla'da da tabii Ertuğrul Gazi'nin otağı, yaylamız, bizim yörüklerin yeri, Karakeçilerin yaylası. Biz orada toplanıyoruz. Orada belediye başkanımız konaklama için tesisler hazırlamış. Size organik olarak yetiştirdiğimiz dağ çileği, dağ kirazı, dağ vişnesini sizi tatması için sizi tüm herkesi davet ediyor.
İnşallah.
Ben biliyorum ama Fatoş abla hiç
Burayı evet.
Gelmedim.
gelmedi oraya. Beraber
İnşallah.
Şimdi inşallah buradan başkanımıza selam gönderelim.
en kısa sürede gideceğiz.
Oradaki şenliğe de bu ekibi inşallah davet eder.
İnşallah,
İnşallah
Buradan selam olsun.
inşallah, inşallah.
başkanımıza çok selam söylüyoruz.
Çok çok
Çok teşekkür ederim.
Bize davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
selamlarımızı gönderiyoruz.
Biz de acizane Dağlı Efeler olarak Efe kültürünü yaşatmaya çalışıyoruz. Tüm Bursa'nın dağ